Gavs Abdülhakim el-Hüseyni Kaddesallahu sırrahu bir yere taziye gidiyor. Seyyid Abdülbaki Kaddesallahu sırrahu Gavs'ımız 8-10 yaşlarında bir gençtir. Belki daha küçük, 8-9 yaşlarında. Gavs Abdülhakim Kaddesallahu sırrahu aliyenin atını eğerleyen, hizmetini gören divancı bir miktar yaya yol alınıyor. İşte efendim, kimileri atlı, kimileri yaya gidiyor. Gavs-ı Sani Hazretleri de yaya giden grup içerisinde. Seyyid Abdülbaki'nin Kaddesallahu sırrı aliye, bu konuyu anlayalım diye söylüyorum. Yayan yürümesinden yorulduğunu hamlederek Gavs Hazretlerine yaklaşıyor. Diyor ki, kurban, evladınız Seyyid Abdülbaki yoruldu. Atınızın arkasına bindireyim mi? Gavs Hazretleri duymuyor. Yola devam ediyor. 5-10 dakika sonra yaklaşıyor divancı. Diyor, kurban, evladınız Seyyid Abdülbaki yoruldu. Ön tarafınıza alır mısınız? Gavs Hazretleri gene duymuyor. Yoluna devam ediyor. 2-3 dakika, 3-5 dakika sonra divancı bir daha yaklaşınca alır mısınız diye Gavs Hazretleri dönüyor, diyor ki, oğul duyduk duyduk diyor ama bu at iki gavsı taşımaz diyor ya. Bu at iki gavsı taşımaz. Onun için diyor sen onu başka ata bin.